Şey bizim kahve içtiğimiz yerde oturuyormuş.
Kafede.
<laughs>
Öyle mi?
Lady. Lady Cafe.
Lady Cafe miydi ha?
Neyse bunları açma.
Aa, yok yok tamam açmıyorum. <laughs> Ama başka adayı şöyle çekiyorum bir de şey. Şu şöyle yapayım da.
Evet. Bugünkü yayınımız.
Evet, yayınımız bugünkü sürücümüzü de şöyle almış olalım şöyle. Ha, yandan yandan sürücümüzü de çekiyoruz.
Evet.
Hem koro arkadaşımız hem sürücümüz. Her zaman Sevil Hanım beni götürüyordu sağ olsun. O da bugün.
Evet, böyle oldu.
Hep siz taşıyordunuz. Bak bugün de sizi bir taşıyan olmuş oldu.
Olsun. Oluyor. Öyle de oluyor. Bizler hep böyle e, birbirimize yardım etmek babında her zaman açız. Yani hiç e, sıkılmadan, üşenmeden geliyoruz.
Burada daha önce utlar, kanunlar çok taşındı bu arabayla. <laughs> Hocalar tabii tabii.
Enstrümanlar taşıdınız. Aa, ay süper. Zaten böyle olmasa çok zor.
Çok zor.
Yani
Sıcakta yukarıya enstrümanı taşımak.
yok, şimdi biz sizi yormak istemiyoruz. Bilmediğiniz bir yerde geleceksiniz, yola mı adapte olacaksınız, bize mi olacaksınız? Bunları şimdi atınca daha bir e, şey olacak.
Çok zarifsiniz.
E, <laughs>
Teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarıma. Hem Sevil Hanım'a, hem Tamer Bey'e, hem sürücümüz,
efendim, yavrum.
hem solistlerimiz, hem koristlerimiz, hem
Oo.
Tabii tabii.
arkadaşlarımız, hem adalılar.
Ay,
Manifest yaptım ya adalı olacağım diye.
Evet inşallah.
heh, maşallah diyelim.
Beni adalı yap, öyle bir slogan vardı ya, seni başkan yaptırtmayacağız, seni adalı yaptırmayacağız.
Yok, seni adalı yapacağız.
Yaptıracak.
Yapacağız yani.
Evet, duydunuz. O cümleyi tekrar alabilir miyim?
Evet. Seni adalı yapacağız. <laughs> Evet.
<laughs> Evet, öyle adalı yapacağım.
Madem bu kadar sevdiniz.
Ha,
Çok çok güzel.
Evet inşallah.
ha.
Çünkü hep şey diyorlar, hani böyle satın almak değil de almadan önce bir oturun kiracı olarak bir görün falan derler. Doğru mudur o yöntem?
Ee, özellikle ada için doğru. Bakın İstanbul için söyleyemem ama ada için doğru. Çünkü e, adada oturmak, size de daha önce bahsettim. E, bir kültür meselesi. Herkes e, vapura yetişme stresiyle yaşayamayabilir ya da adada bu kışın e, sessizlik fazla gelebilir.
Tamam konuşuruz.
Arkadaş sahibi olup olamama.
Ha, sessizlik fazla gelebilir diyorsunuz.
Evet, yani bu tip şeylere adanın ortamında, ya İstanbul gibi değil burası sonuç itibariyle bir e, sineması yok, tiyatrosu yok.
Ha.
Ha deyince gidemezsin, ha deyince gelemezsin.
Aha.
E, bunları eğer sindirebiliyorsan, bu kültür, bu kültürü içine alabiliyorsan o zaman oturabilirsin.
Habersiz olsun tabii. Ha, o çok önemli. Hani saygısızlık değil de gerek.
Ama
Yani.
Evet.
e, dediğim gibi yani bir, evet,
Yıllardır adada yaşayan birisinin tabii ki önerileri çok çok önemli.
Tamam Muratcığım. Evet, ben seni akşam arayacağım, söyleyeceğim.
Bunları tabii ki değerlendireceğim. Hakikaten belki önce kiracı gibi olmakta fayda var belki de.
Görüşürüz.
<laughs>
Öpüyorum.
kesinlikle. <laughs>
Selamlar.
Ay ama çok güzel görüyorsunuz değil mi? Şöyle arkada adanın sokaklarını falan. Bir de ikinci el eşyacılar çok burada. Niye öyle?
Var, var.
O evler.
Çünkü dışarı götürmek getirmek çok zor. Evlerde mesela yeniliyorsun evi, e, veriyorsun onlara mecburen yani
Hmm.
Bu
e, onlar da öyle kazanıyorlar. E,
Rum evleri var ya boşalan ya da vesaire.
ha, ha.
Onlardan kalan çok tarihi eser eşyalar çıkıyor.
Evet.
Aslında bana çok ilginç geliyor öyle tarihi Rum evlerindeki eşyalar.
Çok çok neler var, neler var ama denk gelecek yani o
Hmm.
Konum itibariyle e, Sevil Hanım'ın size baktığı ev aslında güzel bir yer.
şans.
Şöyle hani yalnız oturacağınızı varsayarak düşünüyorum.
Evet, yani evet genelde.
Üst katında oturan var çünkü C H P'li bir hanım biliyorum onu, tanıyorum.
Ha, ha.
Ee, ondan sonra
Önemli tabii değil mi
Hanım var
tabii
Ete?
orada da yani ha, evet şimdi
orası tabii şehrin içi yani şey adanın içi diyeyim orası için. Ee, sizin için ideal yani böyle daha tepelerde bir yer olsa daha zorlanabilirsiniz ilk başta.
Evet, demin Sevil Hanım onu söyledi. Hani araç ihtiyacının falan olmaması anlamında da avantaj.
şey, çok merkez.
O avantaj, evet.
Evet, hemen mesela giriş çıkış yapabilirsin.
Hop.
Ondan sonra <clears throat>
Merhaba Turgay abi.
Ayak altı olması da güzel değil mi? Düz ayak olması.
yani merkez tabii Neşe de gidiyor. Israrla Neşe Hanım'ı yakaladık.
Evet.
Oraya geç kaldınız.
Aa, selamlar. <laughs> Yürüyerek gelsek kaç dakikada geliriz? Çok mu uzun?
Yani biraz yoruluruz,
yirmi dakikanız
Ha, anladım.
terleriz. Şimdi sizi biraz alıştıralım.
falan gider.
Sonra yürüyüşte isterseniz onu da yaparız.
Ondan sonra <laughs> daha serin havalarda değil mi
Ha.
Son, sonbahardan önce değil.
belki yürünür?
Ha.
Doğru. Şu an
Bir ay
Sonbahar.
ekstra yorar diyorsunuz.
daha.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Görüşmek üzere.
Sağ olun efendim. Şöyle sürücümü de çekmiş oluyorum şöyle.
Ayşen abla.
Abla.
Çıkarabilirim yukarı kadar.
Harika.
Ya size şimdi her türlü şey ilk böyle diyecekler.
Şöyle geçeyim şuradan.
Açabilir
Aa, geçemedim. Hah, geçtik. Teşekkür ederiz.
Tamam. Ben de buradayım.
Sağ olun.
Koro.
Biz koro.
Ee, ne?
Artık öyle deyip geçeceğimizi de biliyor.
Koro. Koro.
<laughs> Öğrendik artık.
Ben buraya var ya yeni biri gelmiş Kore'ye gidiyor. Koro ne demek dedim. Dedim beraber şarkı söylemiştik. Geç geç.
<laughs> Aslında demek ki başka bir zaman Sevil Hanım başka bir zaman gelip aa koro deyip kandırıp denize gitsem ne olur yemezler diyor.
Ama kış mevsimiydi.
Belli olmaz.
Costa neredeyiz?
Selamlar Costa.
Hangi ora?
Hello Costa.
Merhaba.
Bu taraftayız.
Ha, bu tarafta ya.
Ha, bu taraftayız.
Yukarıda.
Ha,
Evet.
Hı hı.
yukarıda, okey.
Yok yok yok.
Nasılsın Costa?
Restoranda. Burada da burada da çık yukarıya hemen köşede.
E sen gel.
Geliyorum, geliyorum ben.
Restoranda mı? Geliyor, geliyor.
Ay Costa uzun kollu bu sıcakta. Allah'ım onu görünce daha da
O ne varsa onu giyiyor.
daha da terledim.
Mayonuzu alsaydınız hocam, çıkınca bir dalardınız.
Ne var?
Ah, <laughs> keşke
Tabii.
Restorandayız dedim.
olsaydım ama geç oluyor ya epey.
Niye? Olsun, ne olacak?
Şey, Sev haklısınız değil mi Sevil Hanım?
Ben gece bile giriyorum yani.
Aslında ba- başka gün gelip şey ya da daha erken gelip zaten Kore'ye geldi deyip dalsak kim nereden bilecek?
Sokardım size.
Kendimi de ele veriyorum şu an bu kayıtta.
Öyle de sakın da girme konulara.
Girme değil mi?
O konulara hiç
Doğru diyorsun.
Nereden?
girmeyelim.
Buradan mı dedi, ileriden mi?
Restoran
Yukarıda dedi galiba.
Restoran o taraf.
restoran
Orada bir odada çalışıyorduk ya.
o değil dedi. Orası değil dedi.
Neyse şöyle denizi ve şeyi de göstereyim şöyle birazcık. Heybeliada Su Sporları Kulübü'nün içerisinde. Altıda çalışmamız başlayacak. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.